Edirneli ustalar tarafından üretilen ve casusluk faaliyetlerine karışan Edirne Kırmızısı anavatanında toprakla buluştu.
Yine ajandada. Yine e, kitap, e, Trakya Üniversitesi'nin kitaplığındaki kitaptan.
Tohum çünkü bir yere eğer kök saldıysa daha sonra kendi kendine her zaman çoğalma potansiyeli vardır. Bu da bunlar. Teşekkür ederim. Değil mi şöyle?
Trakya Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü Tohumluk Üretim ve Deneme Tarlası'nda Edirne Kırmızısı Bitki Tohum Ekimi etkinliğinde açıklamalarda bulunan Edirne Valisi Ekrem Canalp, Edirne Kırmızısını tekrar canlandırmanın heyecanını yaşıyoruz dedi.
Kültürel bir motifimiz olan Edirne Kırmızısını, geçmişte e, tarihte kalmış olan Edirne Kırmızısını tekrar e, diriltmenin, tekrar e, canlandırmanın heyecanını yaşıyoruz. E, geçmişin e, belki e, hatırasında kalan Edirne Kırmızısı inşallah önümüzdeki yıl içerisinde e, artık tekrar canlanacak. Bugün burada ekeceğimiz o bitkilerin tohumlarından elde edeceğimiz bir defa ham maddeyle e, önümüzdeki dönemde inşallah bunun uygulamasını yaygın şekilde e, Edirneliler ve memleketimizde buluşturma imkanını bulacağız. Bu çerçeve içerisinde e, Süleyman Demirel Üniversitesi ile şu anda e, bir işbirliği halindeyiz. Bizim Trakya Üniversitemizde gene aynı şekilde rektörlüğümüzün de bu konuyla ilgili hem bilimsel temelli hem de uygulamaya yönelik büyük bir çaba ve gayreti var. Dolayısıyla bütün bu çabaları, gayretleri, İl Kültür Turizm Müdürlüğümüzün de çabalarını ve gayretlerini hepsini bir araya getirmek suretiyle önümüzdeki yıl bunu Edirne'mizin kültürel bir motifi olarak, bütün Türk kültürünün bir motifi olarak inşallah sergileme imkanımız olacak. Yaygın bir kullanım alanı olacak. Bu Edirne Kırmızısını uygulamaya koyabildiğimiz zaman en güzel özelliği bu doğal bir ürün olması. Kök boya şeklinde üretilen bir ürün olması dolayısıyla içerisinde kimyasalların olmadığı bir ürün olması dolayısıyla özellikle kumaşlardaki kullanımı, giysiler açısından kullanımı son derece yaygın bir kullanım alanına sahip. Yine aynı şekilde diğer alanlarda da boya ham maddesi olarak kullanılmak suretiyle de yine yaygın bir kullanım alanına sahip olması mümkün olacak. Yine aynı şekilde süsleme sanatı olarak da geleneksel olarak en fazla kullanım alanlarından bir tanesi oydu. Süsleme sanatlarında da yine aynı şekilde Edirne Kırmızısı'nın kullanması söz konusu olabilecek.
Edirne Kırmızısı'nın bölge için önemli olduğunu belirten Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Erhan Tabakoğlu, yurt dışındaki kitaplarda rengin muhteşem Edirne Kırmızısı olarak geçtiğini söyledi.
Bizim bölgemizin çok önemli bir değeri. Ee, biliyorsunuz bin üç yüz altmış birde başkent olan Edirne e, sultanların şehriydi. E, burada en güzel, en iyi sultanlara e, sunulurdu. E, gelen seyyahların e, hatıratlarından anlıyoruz ki kırmızı insanları çok etkilemiş. Edirne kırmızısı, muhteşem Edirne kırmızısı şeklinde e, yazılar o zamanlardan yazılmış. E, ve e, Bu renge ulaşmak için e, zamanında casusluk faaliyetleri yapıldığını biz e, yazılan eserlerden öğreniyoruz.